Kocaman sürpriz yumurtaları nereden aldınız bakalım? Hadi açalım şimdi onları. Kim önce açmak ister?
Bunu.
Hadi önce onu açalım.
Ben.
Hadi bakalım Karaca yardım etsin sana. Karaca açar mısın Deniz Eren'inkini?
Tabii ki de.
Hadi bakalım hızlı hızlı açalım. Çek Deniz Eren, çek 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 çek. Hadi bakalım sünger.
Ne içinden ne çıkacak bak.
Evet bu sünger boblu yumurtaymış. O kocaman Deniz Karaca. Ben çekiyorum böyle, tamam mı? Evet. Hadi aç bakalım Deniz Eren. Otur da otur da aç bakalım.
Oy, bu ne be?
Aa.
Kime kumu?
Başka ne var Karaca? Söyle bakalım içerisinden, aç iyice.
Aa, havuz.
Evet, başka oyun hamuru var.
Ana bu ne?
Oo, bu da balon köpürtmek. Balon oğlum, balon yapmak için.
Aa.
Bu kinetik kum için. Aa, neler var burada?
Ama bunu dökme.
Aa, bak Deniz Eren puzzle da çıktı anneciğim.
Bunu dökmeyeceğim.
Sünger Bob'un puzzle'ı.
Ama onu bozma.
Evet, bozmayalım, tamam mı?
Kinetik kumu açma.
Aa, aa Deniz Eren.
Onu açma. No.
Ama Deniz Eren iyice bakacaktık içerisine.
Masada mumlayını.
Tamam. Tamam bakalım. Karaca'nınkini de ben çekeyim Karaca, yardım edeyim sana. Evet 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 Karaca'nın da yumurtası açılıyor. Annem çektim çektim Karaca. Aa, Karaca seninkinde neler var? Bak seninkinin puzzle'ında, aa puzzle'ın yarısı çıktı.
Oo.
Yarısı nerede? Bir kinetik kumda sana çıktı Karaca, görüyor musun?
Oo, evet.
Ne kadar güzel. Şekil yapmak için kutular da var içerisinde.
Ay, açayım sen hadi.
Oo, bunlar çok güzel. Balonları açmayalım anneciğim. Sonra açalım balonları.
Aa.
Dur Karaca'nınkinde. Aa Karaca seninkinde de çıktı.
Aa.
Bak iki tane balon yapmak için.
Dur, dur.
Ay döküldü annem, döküldü bu birazcık döküldü. Dur kapatalım onun ağzını. Otur ben kapatacağım. Başka neler var Karaca?
Tamam.
Aa kırmızı oyun hamuru.
Ya.
Kırmızı. Aa çok hoş bunlar. Karaca bunları kapatır mısın? Döküldü bu.
Hı.
Balon yapma döküldü. Deniz, Aa, Deniz Eren ellerin köpük oldu anneciğim.
Bu ne?
<laughs> Aa, senin ellerin de köpük oldu.
Aa, benim de.
Hadi herkes yerleştirsin kendi eşyalarını. Deniz Eren'inki bunlar. Hadi yerleştir annem, kutusuna koy. Oynayın bakalım hadi. Deniz Eren yerleştirin bakalım hadi. Hadi bakalım. Herkes ayırsın. Deniz Eren sen de seninkileri kutunun içerisine koy annem.
Benim bandım nerede?
Aa seninki nerede Deniz Eren?
Evet, zaten budur.
Evet Karaca'nınki burada. Sen de yerleştir anneciğim hadi.
Evet, benimki nerede?
Bak Karaca malzemelerini topluyor annem. Gördün mü?
Evet.
Sen de yerleştir, karışmasın. Hadi bakalım.
Anne kim? Bu karşının anne.
Evet.